Selamün Aleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 3 Nisan Cumartesi. 21 Şaban 1442. Bugün Topkapı Sarayı müze haline getirilmiş. 1924 yılında. Araf Suresi. Ey Ademoğulları! Her namaz kılacağınızda güzelce giyinin. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Bir hadis. Bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter. Müminin miracı namaz. Namaz, dua, yalvarma, sadece Rabbe yönelme, ona iltica ve münacat etmedir. Namaz, Miraç gecesi yücelerden alınıp getirilen bir hediyedir. Anlamına uygun, gereği gibi kılınırsa eğer namaz müminin miracı olur. O arınma ve korunmanın mümin tarafından her gün 5 defa tekrar yaşanmasını sağlar. Nitekim Hazreti Peygamber bu aramayı şöyle örneklendirir. Birinin kapısının önünden bir nehir geçse ve onda her gün 5 defa yıkansa bu o kimsenin kirinden bir şey bırakır mı? Ne dersiniz? Sahabiler onun kirinden hiçbir şey bırakmaz dediklerinde Peygamber Efendimiz işte 5 vakit namaz da böyledir. Allah onlarla günahları yok eder buyurur. Mümin Yüce Allah'tan namaz vasıtasıyla yardım ister. Cennetin anahtarı ve dinin direği olan namaz sayesinde arınır, tazelenir, güçlenir. Ve o hep şöyle dua eder. Rabbim, beni ve neslimi namaz kılanlardan eyle. Rabbimiz, duamı kabul buyur. Amin. Vesselam.